Hadi. <laughs> Evet, Alican geliyor. Alican, Alican spin attı. Alican. Gel. Evet, şimdi Osman. Evet, Osman izliyoruz. <laughs> Ana basalım. <laughs> Vay. <laughs> Hadi lan.
Güzel oldu mu?
Sıra kimde?
Fatih geliyor.
Fatih geliyor. <laughs> Tanımayan bir cisim.
Düşecek.
<laughs> Dur dur Osman çıksana. Nereye gidiyor?
Lan bu tarafa.
<laughs> Fatih yolunu şaşırdı. <laughs> Gel. Anıl.
Yakınlaştırdım tamam.
Hadi oğlum, ellerin dondu ya.
Anıl geliyor.
Evet Anıl. Anıl, Anıl.
Tarafa gidiyor.
Anıl yolunda gidiyor. <laughs>
<laughs> Anıl yuvarlandı.
Fatih çek, Fatih çek.
Anıl bana attı. <laughs> Tamam Osman al abi sen şimdi. Ben çıkayım ben çek.
Biz hepimiz gelelim. Hadi bir daha gelelim.
Kapa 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 çekin.
Haydi kameraya çekilelim.
Nasıl çekiyor değil mi?